Bana bak Mehmet, bu kapıdan çıkarsan bir daha asla benim yüzümü göremezsin, tamam mı?
Bu kapıdan.
Evet.
Ulan şimdi bademciklerini alacağım.
Kadınların akıllı adam aramasına anlam veremiyorum. Zaten delirtecek. Neyin peşindesin?
İki sana, iki bana. Yok gidiyor. Dur, peki ne istiyorsun?
Üç bana, bir sana.
Siktir bokunu çıkarma. İki sana, iki bana.
Yok gidiyor.
Dur, peki ne istiyorsun?
Üç bana, bir sana.
Siktir bokunu çıkarma. İki sana, iki bana.
Yok gidiyor.
Dur, peki ne istiyorsun?
Üç bana, bir sana.
Siktir bokunu çıkarma.
Bir güzel sevmiştim yanağı gamze, benziyordu gülüşleri saz ile söz.
Adam sandık fos çıktı. Temiz sandık pis çıktı.
Evli misiniz acaba?
Evliyim, niye soruyorsun ki?
Eşinizle bir ortak yönünüzü söyleyin, size 200 lira para vereceğim.
Eşimde bir ortak yönüm yani...
Hadi ama hiç mi yok?
Var olmaz olur, var bir tane var.
Ne var söyleyin.
Aynı gün evlendik.
Anladım.
Arkadaşım hemen yat. Arkadaşım evlisin sen, evli adam öyle mi yatar?
Baba, bana 5 milyon versene.
Ne? 4 milyon mu? Ne diyeceğim lan 3 milyonu? 2 milyon nereye gitmiyor? Al şu 1 milyonu artanı da geri yatır ha.
Adam sandık fos çıktı. Temiz sandık pis çıktı.
मेरा भाई तू मेरी जान है, मेरा भाई तू।
Karnım aç, karnım aç, ana benim karnım aç. Zıkkım ye, zıkkım ye, baş belası zıkkım ye. Zıkkım bisküvileri. Acıkanı doyurur, doyuran acık.
Bana bak Mehmet, bu kapıdan çıkarsan bir daha asla benim yüzümü göremezsin, tamam mı?
Bu kapıdan.
Evet.
Baba bana 5 milyon versene. Ne? 4 milyon mu? Ne edeceğim lan 3 milyonu? 2 milyon nereye gitmeyin? Al şu 1 milyonu artanı da yere yatır ha.
Sen, buna ben, sen, ben, sen, ben. Sen, ebe. Sen gelme ulan ayı.
Baba hadi gel yemek yiyeceğiz.
Yok oğlum, yemeyeceğim. Bugün ben doktora gittim. Doktor bana yarın sabah aç karnına gel dedi. Herhalde yarın sabah doktor bana kahvaltı ısmarlayacak.
Alo.
Karnım aç, karnım aç, ana benim karnım aç. Zıkkım ye, zıkkım ye, baş belası zıkkım ye. Zıkkım bisküvileri. Acı karnı doyurur, doyurur acı.
Ondan ver bana ondan, ondan ver bana ondan, ondan ver bana ondan. Gözlerim açıldı fincan gibi.
Hıyar, hıyar, hıyar. Hıyar, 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 hıyar.
32'den 2 çıkarsan kaç kalır? 32'den 2 çıkardın kaç kalır?
30.
Sana 32'den 2 çıkardın kaç kalır?
30 kalır.
1 kalır, 3 kalır, 3.
Alo.
Baba hadi gel yemek yiyeceğiz.
Yok oğlum, yemeyeceğim. Bugün ben doktora gittim. Doktor bana yarın sabah aç karnına gel dedi. Herhalde yarın sabah doktor bana kahvaltı ısmarlayacak.
Alo. Alo.
Bana bak Mehmet, bu kapıdan çıkarsan bir daha asla benim yüzümü göremezsin, tamam mı? Evet.
Ma. Hey. Ma. Oh. Ma.
Sen, ulan ben, sen, ben, sen, ben. Sen, ben. Sen gelme ulan ayı.
Basma, basma oraya, oraya, oraya basma. Bak oraya, oraya bak geri sildim.
Ya Sinem. Allah Allah. Nereye basacağım? Benim bir şekilde bu eve girmem lazım ya.
Öyle değil, öyle değil. Ha böyle yapacağım, böyle bak. Ha böyle yapacağım, bak. Ha böyle yapacağım. He? Kadın mı olacaksın başıma?
Sen niye evlenmiyorsun?
Para yok para. Para olsaydı zaten evlenirdik.
Dün salıysa yarın hangi gün olur?
Dün salıysa yarın çarşamba olur. Değil. Nasıl? Nasıl değil ya? Salı olduktan sonra ne geliyor? Çarşamba gelmiyor mu?
Afiyet olsun. Sağ ol baba, gel beraber olsun. Ya fazla aç değilim ama yerim biraz. Çok fazla aç değilim ama.
Of.
Ne oldu lan Resul?
Hocam benden manzara resmi istedi. Ben nereden bulacağım böyle manzara resmini?
Yengeni çizsen oğlum.
Oğlum hadi baba de. Baba. Anne. Anne değil oğlum baba. Baba. Anne. Ay senin anana tövbe yarabbim.
Anama tövbe lan çörek.